Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahim ve Rahman ismiyle başlıyor. Hak, İslam dini sohbet, hakikat, adalet, edep ayağı, ilmihal, fıkıh, akaid, marifet, hakikat, şeriat sohbetine başlıyor. Ben Seyh Haydar Bulut Efendi, Seyh Haydar Bulut, Seyh Haydar Bulut Efendi, Seyh Haydar <coughs> İnsan sohbete başlıyorum. Şimdi efendim diyebilirsiniz ki Haydar Efendi, benim çok günahım var. Ben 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 Alman ben zaten şu an Almanya'da Almanya'da yaşıyorum. Benim çok günahım var. Ben bu günahı bu günahtan çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum. Önce sen şunu yap. Arkadaş çevreni değiştir. Bak, arkadaş çevreni değiştir. Arkadaş ön, dost dostun dini üzerinedir. Dost dostun dini üzerine. Sen arkadaş çevreni değiştir ya. Hayırlı arkadaş. En azından beş vakit namaz kılan arkadaşlar olsun. Namaz en azından beş vakit namaz. Ha, diyebiliriz Haydar Bulut. Cuma namazı, cuma namazı, bayram namazı, bayram namazı kılanlar arkadaş olunmaz. Çünkü onlar da münafıktır. Senin ise beş vakit namaz kılan arkadaşların olsun. Beş vakit namaz kılan arkadaşların olsun. Ha, sayı takke cübbe giymeye dönüyorsun. Beş vakit namaz kılan arkadaşların olsun senin. İlla ki olsun. Onunla da arkadaşlık yap. Ben sana diyeyim. Bak vesselam inşallah.